Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Umarım beğenirsiniz. Samet de yanımda. O da girişini yapsın.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Yanımda Kerem var. Evet, e,
Şimdi e, ben Sprout'umu on beş rütbe yapacağım. O da e, ismi neydi? Max'ini beş yüz, beş yüz kupa yapmak istiyor. Evet, başlayalım o zaman.
hemen başlayalım.
Çift hesaplaşma gireceğiz.
Evet, çift girdik.
Giriyoruz. Bu arada Samet'in de kanalına dediğim yorumlarda belirttiğim gibi abone olmayı unutmayın.
Evet, abone olmayı unutmayın.
Evet. Evet, sen oradaki kutuyu kır, ben burayı kırıyorum.
Ben kutuyu kırdım.
Bu arada daha yeni slot çıkardım. Bir e,
Evet, yeni
hayırlı olsun alırım yorumlara.
yorumlara hayırlı olsun. Ben ortaya dalıyorum.
Okey baba.
Aldım ben ortayı. Şurada birini aldık.
E, hesaplaşmaya kaldı.
Hesaplaşma. Evet, hesaplaşmaya kaldık. Şurada bir Poco var. Onu kesmeye gidiyorum ben.
Ne tarafta?
Burada gel. Şöyle geldik.
Geldim. Vurdum bir tane.
Tamam, gel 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 gel. Aldık aldık.
Bol var.
Rahat aldık. Baskın bizi, gel.
Bir tane vurdum.
Gel gel. Sıkıştıralım ve aldık. Aldık.
Aldım ben. Evet, bu şekilde bir win aldık hemen. beş saniyede beş saniyede falan aldık.
Hemen temiz bir win. Evet arkadaşlar. Ben şimdi Max'i değişiyorum. E, beş yüz kupa oldu.
on dört rütbe yaptım.
Evet, on dörtte ve on beş çok az kaldı arkadaşlar. Şimdi e, ben buradan e, Poco gelir mi? Yok. Ben sekiz bit geleceğim. Bu arada altı bin kupa oldum arkadaşlar. Yani sekiz bit aldım.
Evet. Girelim tekrar bir maça.
Tekrar girelim. Hemen maça. Evet, oyuna girdik arkadaşlar.
Evet, su, şurada bir mister mister P var derken evet, Sally var. Abi bu her zaman oluyor ve çok sinir bozucu bir şey.
Evet, ben hala bir kişi gideyim. Burada aa, aa, aa. Oha! Bir şey diyeceğim, bana ne olmuş? Oha, bana karakter çıkarmış Mert.
Evet arkadaşlar, şu anda Samet'in e, destansıları fullenmiş.
Fullenmemiş de dört tane destansı geldi arkadaşlar.
Yani bayağı var, göstereyim size bir dakika.
Arkadaşlar. Bir karakterlerine bakabilir miyim?
yirmi, yirmi beş karakteri olmuş ve karakterlerine bakayım dediniz. Ve Piper, Pam ve Frank var. Bu mükemmel bir şey.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi
Evet arkadaşlar, su kutuyu kırdık. Ortaya yardırıyoruz. Şöyle bir Cini'ye atalım. Evet arkadaşlar, Rico ile biraz uğraşacağım. Derken öldü. Evet. Balon atacak derken duvarım kırıldı. Duvarım kırıldı. Olsun, şöyle bir tane daha atacağım. Evet. Ee, Samet de geldi. Şöyle vuralım. Kaçtı. Rico'yu almamız lazım. Hop, bir tane vurdu. Ben de vurdum bir tane. Evet. Kendimi sıkıştırdım ama en azından ölmedim. Hadi. Benim yükümü al. Evet, yükümü aldı Samet. Sonra Samet'i izliyoruz. Evet. Bayağı iyi oynuyoruz bu arada. Oh, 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 oh. Ah be, öldüm ben. Çok kötü bir yere kaçtı. İlk elin acemiliği diyelim.
Arkadaşlar, bu mega kutudan sekiz yazdım. Bir elde pen
Bir el daha giriyoruz arkadaşlar.
Bir elde pen
Evet, başlıyoruz. Ortaya direkt yardıracağım.
Ben direkt ortaya dalıyorum.
Yalnız ortada da kimse yok yani.
Asla doğru ineceğim. Orada bir takım spamlanıyordu.
Arkadaşlar
Evet.
öleceğim, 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 öleceğim.
Evet. Öldü. Ben ona yardıma gideceğim. Burada birisi var. Büyük ihtimalle derken yokmuş. Şöyle Jessie'yi biraz deneyeceğim. Evet. Oraya bir Sandy baskın yaptı büyük ihtimalle.
Ben şöyle.
Olsun. Yine de e, dediğimiz gibi bir el girmiştik. Onu da kazandık. Her zaman kazanmak zorunda değiliz zaten. Bir el daha girelim. Sonra kapanışı yaparız. Evet. Girdik şu an maça. Bu arada e, kendi hesabımı çekiliş yapmayı düşünüyorum. Yani bayağı iyi olacak. Yani ilerleyen zamanlarda zaten nasıl katılacağınızı gibi şeyleri söylerim size. Siz de harfiyen uyar, hesabımı kazanma şansını yakalarsınız. Evet. Şöyle alayım. Bu arada kanalımız çok hızlı büyüyor. Çok video atmıyorum. Şurada bir bir var. Bir tane Piper var. Evet, şu anda hiç konuşamıyorum. Evet. Evet, vurdum bayağı bir. Evet, vuruyorum bayağı bir. Piper'a bayağı bir vurdum.
Öldü Samet. Samet öldü. Olsun. Şöyle. Öldük olsun. İkinci olduk, yine de artı kupa kazandık. Evet, bir videonun daha sonuna gelelim. Ee, Samet'le birlikte kapanış yapalım. Evet.
üç tane karakterim olmuştu. Evet, e, bir videonun da evet.
Evet, kapatıyoruz bu arada. İlk, bu sefer sen ilk kapanışı yap.
Evet. Bir videonun daha sonuna geldik. E, bu tarz videoların devamı için e, like atmayı unutmayın. Kanalıma hala abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.
Evet, bu arada ben de e, kapanışımı yapayım. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın. Bu arada yeni gelecek videolar olacak. Nani'ni deneyeceğim. Yani dört gün sonra güzel bir video gelecek. E, pusuda kalın diyorum ve diğer videoda görüşmek üzere. Bye bye.